Penis eğriliklerinde özellikle e, Peyronie'de mutluluk çubuğu kullanılır. Diğer tekniklerde travma sonrasında mutluluk çubuğu kullanmaya pek gerek yok. E, Peyronie'de ileri vakalarda özellikle elli derecenin üstündeki eğrilikler oluşmuşsa veya Peyronie plağı çok uzun bir hacim teşkil ediyorsa, cerrahi bizzati tedavisi zorsa onun yerine mutluluk çubuğu kullanıyoruz. Yalnız unutmamamız gereken nokta, mutluluk çubuğu son çaredir. Yani önce daha basit yöntemler kullanılmalı. Onlarda başarısız kalınırsa mutluluk çubuğu kullanılmalı. Çünkü mutluluk çubuğunun altında yatan prensip penisin bütün içinin, bütün sertleşen dokunun boşaltılması tekniğidir. Yani kişinin penisinin içi tamamıyla boşaltılıyor bu çubuk takılırken. Ee, burada eğer kişinin ereksiyon kabiliyeti, sertleşme kabiliyeti mevcutsa genelde bu metodu son çareye bırakmak gerekir. Ancak ve ancak sertleşme problemi de beraberinde olan eğriliklerde mutluluk çubuğu tabii en başarılı tedavi oluyor.